Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram'da nasıl takipçi hilesi yapıldığını göstereceğim. Şu an yüz seksen üç takipçim var. Ve beğeni hileleri de yapmayı göstereceğim. Ya bir yazma ya, bir yazma. Gördüğünüz gibi. Şimdi çıkalım. InstaTravo diye bir uygulama var. Onu indireceğiz. Girelim o uygulamaya. Böyle bir şey çıkacak karşınıza. Server birden hem takipçi hem de beğeni yapabiliyorsunuz. Server ikiden bir tek takipçi. Ben şuna gireyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, giriş başarılı dedi. Şifremi de girdim. Gördüğünüz gibi sayfa çıktı karşıma. Sonra şu artı şeklinde olan yere basacağız. Buradan takipçi kazan, fotoğraflarımı beğendir, otomatik beğeni satın al var. Eğer e, fotoğraflarınıza para vererek otomatik olarak beğeni gelmesini istiyorsanız buna basabilirsiniz. Ama para karşılığında. Takipçi kazan var burada, ona basacağız. Gördüğünüz gibi takipçi kazan tuşu var. Ama bunu bir saatte bir takipçi kazanabiliyorsunuz. Bastık takipçi kazana, işlem başarılı dedi. Bakın hemen yukarıda gelmeye başladı. Şimdi çıkalım. Instagram'a girelim. Bakın iki yüz altmış dört yetmiş dokuz geldi. iki yüz altmış dört takipçimiz oldu. Eğer daha deminki gibi beğeni yapmak istiyorsanız fotoğraflarımı beğendir var. Tabii ben önceden yaptığım için daha on dakika önce mi ne yaptım? Gönderelim mi getire basıp buradan fotoğrafınızı seçip yapabiliyorsunuz. Uygulamanın adı InstaTravo arkadaşlar. İyi günler.